Aa, yeni erkek arkadaşım Andy mi? Ne?
Why are you here?
Hey you! Ballarım, peteklerim, bir tanelerim, canımın içleri ve yanaklarından öptüklerim. Nasılsınız? Justice Queen'in ikinci bölümüyle beraberiz. En son hatırlarsınız ki bir günde bir insana güvenmiştik ve onunla beraber çalışmaya başlamıştık. Daha sonra en yakın arkadaşımızı bir anda bize aşık bulduk. Daha sonrasında neler olacak bilmiyorduk. İster iseniz hemencik başlayalım. Ee, iş günü için bir kıyafet seçecekmişiz. Çok kötü, çok kötü. Süper ama bunu giyemiyorum. Yani hemşire de olmayı verelim. İş için bence bu kıyafet gayet iyi ya. Aa, dur geri geri. <laughs> Seçemedim kıyafeti. Vallahi bikiniyle gidiyorduk işe. Saçımız süper ya. Ama şu saç... Oha, bir şey söyleyeceğim. Burada çok güzel gözüküyor. Niye burada Safinaz gibi gözüktü? Çok kötü. Ay, ee, çok kötü. Bizim kendi saçımız çok güzel. Mor yapmayalım. Güzel kendi saçımız. <clears throat> Evet.
Oh, so tired.
Of. Çok yorgunum.
Is dating really this exhausting?
Ah, bu buluşma beni çok yordu.
Hey.
Temizlikçi ablaya selam verdik. Temizlikçi abla da olmayabilir. O kim acaba? Oo, o ne biçim oturma kız? Öyle oturmayın. Öyle oturmayın lütfen. Kendim şey yapmak isterdim ama Abby'ye soracağız neler olduğunu. Ah! Abby biriyle konuşuyor. Kim la bu?
Abby, avoiding me?
Ya Abby kusura bakma ama neden herkesin benden uzak durduğunu biliyor musun?
How dare I answer, Your Honor?
Yani sadece çok bir, bir soru sordum yani. Neden bu şekilde cevap veriyorsun ki? Ben de senin, sana böyle cevap vermek isterdim ama neyse ki çok iyi bir insanım, o yüzden özür dileyeceğim.
Sorry, I, I was a bit reckless in the court.
Neyse kusura bakma Abby.
Good kid. Just remember your place.
Yerini bil dedi bana ya.
And Rhett is mine.
Ve Rhett benim mi? Aga. Yine bak.
Hold up. Don't listen to that old bat.
Of, o yaşlı bilmem neyi dinleme, boş ver.
Hey, Eva! Rhett wants you in his office during lunch.
Aa, Eva, Rhett seni görmek istiyordu bu arada. İyi. Çok anlamadığım bir şey var. Hiçbir şey. <laughs> Hiçbir şey anlamadım. İçeri girdik. Herkes bize garip davranıyordu. Abby'ye geldik. Bize neden böyle davranıyorlar dedik. O da sen kimsin ki sana düzgün davransınlar lan dedi. Biz de kusura bakma dedik. O da hayırdır lan, yerini bil lan dedi. Ve Rhett benim dedi falan. Yani. Neyse, çok mantık aramamak gerekiyor zaten bu oyunda. Rhett'in ofisine gidelim. Neden sessiz bir şekilde giriyoruz bilmiyorum ama param olmadığı için sessiz bir şekilde gireceğim.
Whoa, you scared Me.
Aa! Beni korkuttun.
Ha ha! That's what happens when you're lost in thought.
Well, it's not exactly my fault.
Neyse, bu benim hatam değildi. Neden senin hatan değildi? Ne oluyor ya? Aa, ne oluyor be? Elimizden tuttu.
What's got you rattled?
Ne oldu sana kız? Ebi'den bahset bakayım. Ay Ebi ya, yine bana böyle bok gibi davranıyor.
No surprise there. I'll handle
Hah, hiç şaşırmadım. Ben hallederim. Acıkmışız.
it.
Öğle yemeği vakti geldi sanırım. Kesinlikle. Niye çöp başında yiyoruz?
Come grab a seat. What?
Neden oturmuyorsun? Ne oldu? Tek başına yemeğe alışıkmış.
Um, lonely.
Of. Ah. Çöpe mi attın ya yemeği?
My only pal is Andy. My dad's a serial cheater.
Guess I need a bigger trash can. Eva, it's an invite to a private banquet this weekend. Want to be my date?
<laughs> Tüm olanları şöyle izledim bak. Okuldayken tek başımıza yemek yiyormuşuz. Çok yalnızmışız falan filan. Cart curt. Hafta sonu özel bir yere gidecekmiş. Bizi de davetlisi olarak çağırmak istedi. Biz de tabii ki ne diyeceğiz? Evet diyeceğiz.
Me.
Neden ben? Tabii ki. Çünkü normal değil.
You're the first person who pops into my mind.
Ben bir geri zekalı, çok korkunç, aptal bir insan olduğum için birinin beni bir yere çağırması...
That's why.
I'd love to.
Bizim aramız nere bu kadar iyi oldu? Ben anlamıyorum ya. Bir şeyleri. <laughs> Bir şeyleri ben anlayamıyorum. Üç günde nasıl böyle bir noktaya geldik? Çok memnun olurum dedi gelmekten. Vallahi de çok garip. Neyse, davete gidiyoruz arkadaşlar. Şey daveti muhtemelen. Gemi daveti. Böyle özel bir gemi davetine gidiyoruz. Çok güzel bir elbise. Bok gibi. Çok daha kötü. Rezalet. En güzeli de buymuş. Alnımızı açalım mı? Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. En güzel bizim saçımız. Bizim saçımız kalsın. Bu saç çok güzel ya bu arada. Mor yapabiliriz ama belki. Yok ya, boş ver, salla, turuncu çok güzel. Biz niye kaşların rengini değiştiriyoruz ya böyle? Aa, bunu yapabilirdik aslında ama paramız yok. Kaşlarının rengine de uyardı ama yok. Yapamıyoruz. Tamam, süper. Böyle gidelim. Hazırız. Aynen, gemi davetiymiş. Wow.
Wow, what a fancy cruise ship.
Ne kadar da güzel bir gemi.
Please, seen these yachts a million times.
Niye bir laf soktun ki şimdi ya?
What are you even doing here?
Ne yapıyorsun burada?
I'm here with my new boyfriend, Andy.
Aa, yeni erkek arkadaşım Andy mi? Ne?
Why are you here?
Andy, biz onu reddedince gidip Abby'yle mi birlikte oldun? Hiç yakıştıramadım. Hiç yakıştıramadım Andy. Adamım, beni utandırdın. Gözümden düştün. Sor kız. Ulan sen arkadaşına böyle mi davranıyorsun lan?
This is how you treat your old friend? Her nemesis?
Arkadan silkilmelik mi?
No, no way, Eva.
Yani silktin arkadan.
That's not it at all.
Hayır hayır Eva, öyle değil kesinlikle. Ha? Ben de böyle Rhett'in kolkun, kolkuna girerim. <laughs> Koluna girerim. Dikli kız.
So what happened between you two?
İkinizin arasında ne oldu öyle? Ya gördün mü ya, çocuk resmen ona ayak yapmadım diye gitti düşmanımla birlikte oldu ya. Sen eski dostuna böyle mi davranıyorsun? Düşmanıyla mı birlikte oluyorsun sen ha? Ha? Saklı tut, boş ver. Boş ver kızım, herkese anlatma.
Sorry, Rhett. Just
Ah, üzgünüm Rhett. Sadece babamı kaybettim.
broken friendship, bullying, betrayal.
Bir arkadaşlığım mahvoldu ve yani sırtımdan bıçaklamayan kalmadı.
That's the story.
Yani tüm hikayede bu. Sarıl bana. Sen kimsin lan?
Wow, that's a story. This is gonna be a bestseller, no doubt.
Bu çok satış yapar dedi.
Mm. Hey, I'm Claire.
Bestseller olur kesin dedi.
A jer- Jack is just story obsessed.
Ah, erkek arkadaşımın garip davranışları için özür dilerim, kusura bakmayın. Bu kadın da sanırım gazeteci. Compliment yapalım, ne olacak?
Jack must have some killer work out there then.
<laughs> İyi.
Long time.
Çok uzun zaman oldu seni görmeyeli Rhett. Ne oluyor be? Ben niye bu kadar şaşırdım? <gasps> Diye. Ay ben bu hikaye beni öldürüyor ya. Bu hikaye var her bu hikayenin her sahnesi beni öldürüyor. Kız kıskanma. Hemen kıskanıyorsun sen de. Sakin kal tabii ki. Rhett kim ki kıskanacaksın Rhett'i?
I'm Eva, Rhett's friend, and currently a law investigative reporter, Rhett's former classmate.
<laughs> Askerlik arkadaşı gibi selamlaştık. Ben de Claire işte, araştırmacı gazeteciyim. Hem de Rhett'in, Rhett'le sınıf arkadaşıydık. Beni koldan tuttu, kenara çekiyor. Aa, okey. Savcı burada, gazeteci burada ve özel bir davetteyiz.
Investigative report, private banquet.
Detayları sordu. Detay detay.
Murder.
<gasps> Bu partide bir ölüm olacak. Nereden biliyoruz?
What?
<laughs> O ses değişti. Neden böyle söyledin? Ya <laughs> sesler bazen bozuluyor, bana çok komik geliyor. Öyle geldi.
Cruise ship, journalist, banquet.
Çok şaşırdı.
Eva, we've discovered massive corruption in the justice system.
Justice System'da böyle bir delik bulmuşlar. Claire'in kalemi, benim savaşım, ışığım.
Shining light on legal darkness.
Yani e.
Yo!
Mystery Man. Yo.
Let's get this party started.
Hadi bu partiyi başlatalım.
Her şey o kadar garip ki. İnanın aklım... Bir partiye geldik. Bu partide arkadaşımız bizi sırtımızdan bıçakladı. Daha sonra bu partide bir tane e, araştırmacı gazeteciyle karşılaştık. Bu araştırmacı gazeteci de Red'in kankisiymiş zamanında. Daha sonracığıma diyorlar ki burada bir şey gerçekleşecek. Ben diyorum ki burada kesin bir ölüm gerçekleşecek. Burada bir katil var diyorum. Onlar diyor ki nereden çıkardın bunu? Biz de diyoruz ki yani çok basit bir hikaye yani. En basit roman hikayelerinde bile bu yazıyordur diyoruz. O da diyor ki işte bu sistemde diyor e, çok büyük bir delik yakaladık falan diyor. E, Claire'in diyor kalemi diyor benim diyor işte savaşım diyor böyle efsanem diyor. Çok diyor bu işi çözeceğiz diyor. Sonra bir anda şey çıktı. Düşmanımız. Sonra herkes <laughs> falan modunda. Anlamlandıramadım. Anlayacağız, anlayacağız. Devam edelim. Galaya hoş geldiniz.
Tonight, auctioning this a masterpiece.
Bu akşam gösterimiz buymuş. Bunun şaheseri.
Oh my gosh, it's stunning.
<gasps> Gerçekten büyüleyici.
Honey.
Hold up, that's a cheap fake.
Balım bunu almamız lazım. Bir saniye.
You can find this.
Fa- fake'miş bu.
Why'd they even bring...
Fake'ymiş. Red'e soru soralım. Yanlış hatırlamadığına emin misin Red?
Nope, crystal clear.
Hayır. Benim çok iyi bir hafızam vardır. Peki nasıl bu kadar eminsin?
Practically. And it went up in flames.
Ha, bununla büyümüş. Banka soygununu hatırlıyor musun dedi. Evet hatırlıyorum. Evet hatırlıyorum. Evet dün gibi aklımda.
Fresh in my memory.
That's how Eva and I met.
<laughs> Biz Eva ile orada tanıştık. <laughs> İçimden bir ses bu resmin o parayla satın alındığını söylüyor dedi. Olabilir. Olabilir. Yani bingo.
Big piece of evidence, right?
Evet. Tüm parçalar yerine oturmuş. Bu niye bu kadar garip ya? Ha. Çok sinirlendi Eva'ya bize yakın, bize yakın olduğu için.
Claire, what?
Claire neden ona o kadar yakınsın? Red de kimse şey yapamıyor Red'i ya.
And now, bidding
Herkes bir gıcık oluyor Red'e. Ya işte neyse. <laughs> Paylaşamıyorlar ya beni.
twenty thousand.
yirmi k para teklif etti.
Mister X, twenty, thirty thousand, five, forty thousand.
otuz k para teklif etti. Bu da otuz beş teklif etti. kırk.
Take
Jack, kafayı mı yedin?
Are you insane?
Aman buna değmez.
Forget it.
Ay boş ver be, ne yapıyorlarsa yapsınlar. <laughs>
going on at forty K.
Kesin bir anda,
Twice sold to.
kesin son saniye diğer çocuk ben alıyorum diyecek. Bekleyin bak görün.
Hold it. sixty thousand.
Andy. <laughs> Biliyordum Andy'nin böyle bir şey yapacağını.
What the hell? I offer sixty-five thousand.
Nasıl yani?
one hundred thousand.
altmış beş.
This one's on me.
yüz mü?
Andy o kadar zengin mi lan? Andy bayağı zengin herhalde. Andy neden, ne düşünerek yaptın bunu?
Andy, why are you...
Ne oluyor? Ne oluyor?
This is for you, Eva.
Bu senin için Eva.
A belated apology.
<gasps> Özür hediyesiymiş.
Time to end this. I'm
A record bid. Mister Andy takes it at one hundred thousand.
Andy'ye yüz bine gitti. Elektrikler mi gitti? Ne oldu? Çalındı. Resim çalındı kesin. Aa! Claire ölmüş. Aga polisi başkası çağırır, suç mahallini koru, onu kimse yapmaz.
Secure the crime scene.
Claire, my dear.
Claire bebeğim.
Stay calm. I'm Rhett, Metropolitan District Attorney.
Lan uzak dur geri zekalı.
Can't call the police. No signal.
Polisi arayamıyorum. Sinyal yok.
Emergency power only. The boat won't start.
Ha, bot çalışmıyormuş.
No other boats nearby either.
Yakınlarda başka bot da yokmuş.
This is a nightmare.
<gasps> Ay bu bir kabus.
Stuck here for one
Burada sıkıştık kaldık yahu. Ya senin nasıl hukuk hukuk. Sana hukuk. Sen nasıl hukuk huk hukuk hukuk. Seni nasıl hukuk bürosuna aldılar ya?
At least.
Evet, aynen öyle.
Shut up!
Kesin sesinizi.
You scoundrel. Eva, please investigate the crime.
Ne diyorsun be? Gerizekalı. Ay bu bu kadının kocası da tam bir gerizekalıymış ha. Aşkım sen şey değilsin ki. Vücudu kontrol et, etrafına bak. Yani sen olay mahalli şeyi misin? Değilsin ki, ne anlarsın? Neyse etrafa bakalım. Hmm, ağız, altın gözüküyor bu arada. Birisi burada, buradaymış yani. Buradan ayrılmış. Aha ip. Chair yok chair. Kenara bak.
This rope could be what choked.
Evet evet. <clears throat> Katılıyorum. Ama boğulmuş mu kadın? Boğulmamış yani olması lazım. Hani ne bileyim, kesici alet var çünkü. Bıçak yarasına bakalım bir. Önden bıçaklanmış lan kadın.
It appears one of Claire's colleagues.
Kadın önden bıçaklanmasına rağmen ön yüzüstü düşmüş. O da çok garip. Çok garip ya. Buradaki biri yaptı bunu.
So, who did this?
Kim yaptı? Kim yaptı? Kim yapacak ya? Maskeli adam yapmıştır.
Who was closest to Claire during...
Kim ona en yakın duruyordu? Kocası.
Who's more suspicious?
Hmm. Hmm. Şimdi Abby e, resmi istediği için öldürmüş olabilir belki. Kocası niçin öldürmüş olabilir? Kocası da çok sevmiyor gibi sanki adam ama bilemedim ya. Jack diyorum ya. Kocası daha yakın. Hep en yakınıdır böyle zamanlarda.
Claire is gone.
<laughs> Claire öldü.
I never thought.
<laughs> Ben asla bunu düşünmem.
Jack, show me your hands.
Jack, bana ellerini göster.
You're all in on this.
Aa, kan! Kolunda kan var.
I knew she was
You all.
Sakinleştir ya şu salağı.
Look, Jack, I trust you.
Bak Jack, sana inanıyorum.
You loved her most. But trust me, we'll find the truth.
Eminim onu çok seviyorsun ama bana güven yani. Gerçeği bulacağız. Nasıl ya? Sen öldürmüşsün aşkım.
Figured it out. The killer is you.
<sighs> Evet.
Jack.
Jack öldürmüşsün yani. Yanlış mıyım ya? Öldürmüş işte, elinde kolunda kan izi var. Eli bir kere ip var elinde. Niye öldürdün kızı?
Nonsense. You have no proof.
Var proof'um ya.
Do
Yok mu sence? Bilmiyorum, var mı ki? Ben de bilmiyorum ki. Var mı proof'umuz? Kanıtımız var mı? Var bakayım. Varsa kanıtını sun bakayım.
Rhett, please.
Red sen sun. Claire kan kaybından öldü ve kenarda bunu bulmuşuz. Bıçak bulmuşuz. Nerede?
That's not even mine.
Ben hiç bulmadım öyle bir bıçak. Vallahi bilmiyorum. Bu benim değil.
I'll tell.
Parmak izi bunu söylemiyor.
This is insane. I had no motive to kill her.
Söyle ha, parmak izi. Ne e? Başka neymiş? Birinci bölümde de bu olmuş, hatırlıyor musunuz? Bazı kanıtlar vardı ama ben o kanıtları görmemiştim <laughs> mesela. Ama kız biliyor kanıtları. Bırak bu işi Jack, Red halletsin ya.
Rhett, please.
Biz de hiç bok yapmıyoruz. Her şeyi Red yaptırıyoruz. Sen bu çok satan yazarsın değil mi? <laughs>
But she loved you.
Ama o seni sevmişti. Tüm buna rağmen.
Why did she reject me?
Neden beni reddetti mi?
Because she was protecting you.
Çünkü seni koruyordu. Aa.
You pathetic jerk.
Kabul et lan, bunu sen yaptın değil mi?
You.
Sen. Ha gel beni de öldür.
It's all your fault.
Hepsi senin suçun mu? Ben ne yaptım ya?
I'll kill you.
Beni öldürecekmiş. Ay bismillah, ne oluyor? Andy. Yeah, biliyordum Andy'nin yapacağını.
Jack, you're under arrest for murder and assault.
Evet, tutuklusun. Abby dur orada.
Your investigation isn't over yet.
Bu investigation daha bitmedi. Aa, bunun da kolunda iki, aa, onun da kolunda kan var. Bir süre sonra. He, bu ikisini alıp götürecekler de Abby ne yapmış acaba? Onu çok merak ettim ya. Heh, sarıldı yine Red bana.
Wow, Eva, you were brilliant out there.
Ya Eva sen artık müthiş bir şeysin ya. Övgüyü kabul et.
Of course. Genius, remember?
Ay tabii ki ya. Harikayım ben, bilmiyor musun?
Don't forget your official title.
Zekiyim ben. <laughs> Ya Andy'nin olayı ne?
I think the case is linked.
Ben bu olayın bu adamla bir bağlantısı olduğunu düşünüyorum.
If we get Claire's evidence, we'll find the
Eğer Claire'in bulun bakalım gerçeği.
That money was swept clean.
<gasps> Parayı akladılar. Ve Andy de bu işin içinde.
And the evidence?
Bir kanıt var mı? Flash bellek. Suda.
With the fishes.
Aa, balıklarla yüzüyor dedi. Gizemli adam.
I'm guessing this murder.
Professor, Miss Eva, youngest Metropolitan judge.
Bu ölümde senin bir parmağın olduğunu düşünüyorum. Lütfen bana profesör deyin Miss Eva. En genç metropolisin yargıcı, savcısı. Hayır.
I'm just a law clerk.
Ben sadece katibim. Ama oraya oturacaksın.
Soon.
D A Red here.
Bir gün sen olacaksın orada.
We need to ask you some questions about this case.
Burada soruları ben sorarım lan, dedi Red'de.
Where's the warrant?
Andy'ye soralım bakalım.
Andy, why are you siding with the professor?
Neden sen profesörün tarafındasın bakayım? Üzüldü.
Eva, the world isn't just sunshine.
Aa, Eva dedi, dünya dedi sadece ışıklardan oluşmaz dedi.
Where light fades,
Nerede bir ışık varsa dedi orada karanlığı aydınlatır dedi. Yani ee, yani ben karanlığı aydınlatmak için karanlık taraftayım mı demek istiyorsun? Tam anlayamadım. Böyle bir şey mi?
he's not who you think.
Profesör sizin düşündüğünüz kişi değil derken sen nereden biliyorsun lan? Ailenin oldu mu? Ailesiyle ne alakası var ya? Bunun konuyla alakası ol- Ben de konuyla alakası olmadığını düşünüyorum. Oo, bir milyon dolar geldi hesabına.
I'll keep you in mind.
Aklımda tutacağım. Ben de onun tarafındayım. İyi güzel.
Of course, Mister Prince.
Sen de benim tarafımda ol. mister Prince mi? Herkes birbirine laf sokuyor ya.
Remember my words, and
Sözümü unutma Andy. Neyi unutmasın ya acaba? Sözü neydi ki biz de bilelim. Ya param yok, o yüzden Andy hakkında bir şey diyemiyorum. O yüzden Andy'yi suçlayabilirim şu an sadece.
Andy.
Andy. Neden Andy?
Andy?
Neden beni böyle üzdün? Neden beni böyle kırdın? Aga be. Çocukluğumuza gittik.
it's complicated, Eva. Believe me.
<sighs> Bu çok karışık Eva. İnan bana.
But trust me, I'd never hurt you.
Ama güven bana. Ben seni asla üzmem. Ne oldu?
And be careful who you get close to.
Aa, kendine dikkat et dedi. <gasps> Aa! My daughter mı? Aa! Aa! <laughs> Aa, neler diyorsun ya? Neler diyorsun yahu? Babamızmış ya bu bizim. Allah Allah. Devam. Evet, başka bir iş günü için kıyafet seçelim. Bu iğrenç kıyafeti seçebiliriz mesela. Ya da bu iğrenç kıyafeti. Neyse ilerleyelim ya. Ay iş günü işe de böyle gidilmez ki. Neyse. En normalleri bunlar da hiç şimdi şey yapmak istemiyorum. Tam bu iğrenç kıyafeti giyelim. Ay giyemiyorum. Giyemedim bir saniye. Bu rezalet ötesi kıyafeti giyelim. Saçım kalsın ya, saçım güzel.
To.
Çevrendekilere dikkat et. Okey ederim. Bu ne oluyor lan? Mor gözlü biri bizi kaçırıyor.
Ha yok. Rüyanın içinde rüya görmüşüz.
Miss, your change.
Ana. Ne oluyor ya? Biraz anksiyete yaşıyoruz galiba şu an anladığım kadarıyla. Bekleyelim, birilerini bekleyelim ya. Yazıktır, günahtır. Belki de diğerleriyle gitmeliyim. Ne oluyor lan? Ha, on dakika sonra. Kimse de gelmiyor. Gir gir, tek başına gir. Böyle de girme ama ya. Oğlum kimse yok mu la iş yerinde? Sadece biz mi varız? Kabus mu görüyoruz biz ya? Kelebekle alakalı da bir travmamız var herhalde. Sessiz ol. Kim o? Aha, kaçırılıyoruz. Vallahi de kaçırılıyoruz. Abi defense. Kendini koru. Bir tane yumruk at.
Huh.
Aha, redmiş lan.
Ouch. Hey, Eva, it's just me.
Özür dilerim. Hey Eva, sadece benim. Ama öyle sessiz gelinmez ki.
What? What the hell are you doing?
Ne yapıyorsun?
Because...
Ee, çünkü ne bu? Ha, kutlama.
Someone's gonna...
Ha, yükseltme almışız. Yükseltme ne demekse Allah aşkına. Ne deniyordu ona? <laughs> Türkçesini de unuttum. Anlayanlar yoruma yazsın. Ay teşekkür ederim ya. Çok sağ olun gerçekten. Ay ben mi gerçekten mi ya?
Bingo!
Bingo.
You've been a rock, and you're officially a judge now.
Ya harikasın, o yüzden sana harika bir mevkiye koyduk seni.
Congratulations!
Tebrikler, tebrikler. Bu kız ölmemiş miydi lan? Ölmüştü sanki.
You deserve this, Eva.
Bunu hak ettin Eva. Ay teşekkür ederim ya. Ay bunu sensiz yapamazdım gerçekten Red ya. Hemen sarılın, öpüşün. E bir de görsün, kıskansın. Oo, dinleme cihazı mı varmış? Bomba patlıyormuş şimdi. Boom. Yani tek parayla giyebildiğim bu. O yüzden bunu giymeyi tercih ediyorum. Benim saçım gayet güzel. Saçım böyle kalsın. Evet, bir hafta sonra.
I'm gonna kill you.
Seni öldüreceğim.
You'll see.
Görürsün. Oha! Harbiden yükselmişiz lan. Sen de onu test et.
Is that a threat directed towards the court?
Ay gerçekten bana mı yani bu tehditin ya?
Your Honor, my client, with severe couldn't control his outburst.
Gerizekalı. Ay, akıl sağlığı yerinde değil. Yani kendi kontrol edemiyor o yüzden. Lütfen hani çok da umursamayın bu adamı. Anlıyorum hocam. Ama hiç inandırıcı gelmediniz bana. Hani ben bu adamın akıl sağlığının yerinde olduğunu düşünüyorum. Gayet de akıl sağlığı yerinde bir şekilde beni tehdit etti. Red sunsun evidence'ını.
On.
Bir artı bir kaçtır? Nasıl yani dedi.
Five.
Beş.
Five plus two equals?
Beş artı iki.
Six.
And ten minus three equals?
Sallıyor ya. Bilerek yapıyor.
Ten.
Yok yok, vallahi bilerek yapıyor. O kadar da mal olamaz. Bilerek yapıyor canım. Bu kadar otistik olamaz yani.
Your Honor, the suspect is not mentally ill. What evidence do you have for such a claim?
<laughs> Bu kesinlikle akıl sağlığı yerinde dedi. Red açıklayıver aşkım. Oo, Red'i görüyor musun? Kral hem psikolog hem hukukçu hem bilmem ne. Benim diyor psikiyatrist lisansım var diyor. Ben diyor onu az önce test ettim ve hani geçemedi bu teste. Testten kalmış. Sert karar ver ya.
The suspect received a ten-year sentence for assault
Hı-hı. on yıl hapse karar verildi. Hırsızlık, bir de mahkemeye küfretti falan.
of court.
İyi. <gasps> Ya akıl sağlığını böyle sorgulatırlar insana.
<sighs>
Ah, kızı görüyor musun ya? Aa, annesi arıyor. Hiçbir şey yapmadan, hayatında hiçbir şey yapmadan buralara kadar geldi ya. Yani. Hayat çok garip. Ya, hak ediyor mu mesela bu kız buralara kadar gelmeyi? Annemiz arıyor. Aç telefonu. Tabii ki aç aşkım.
Mom, what's up?
Anne. Ne oldu?
Eva, there's been a huge problem.
Eva. Çok büyük bir problemimiz var.
I don't know what to do.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne oldu? Ha, çevrendekilere dikkat et demişti.
Mom, calm down.
Anne.
Tell me what's happening.
Be, tamam sakin ol, ne oldu?
Someone sent a threatening letter to the house.
Aa, eve bir tane mektup yollamışlar.
They said, if you don't stop investigating this case,
Öldüreceklermiş annemi. Demiş ya, tehdit etmişler, bu investigation'ı durdurun. Durdurmazsanız öldürürüm diye. Soruşturmayı yani. Neyse, kırkıncı bölüme geldik. Burada bırakıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu da beğenin, devamının gelmesini istiyorsanız kanala da abone olun. Bir de şey, beni Instagram'dan takip edin.